Medine'de bir peygamber var demişler. O da demiş ki gideyim o peygamberle bir görüşeyim. Eğer o peygamber beni ikna ederse Müslüman olurum düşüncesiyle Medine'ye yol yürümüş. Ne kutlu bir yol değil mi? Allah bize de Efendimizin sağlığında nasip olmayan şeyi ravzasını ziyaret ederek nasip etsin. Ne olur kıymetli Müslümanlar, şu Ramazan çıkmadan imkanı olan abilerimiz umre niyetiyle Ramazan'dan çıksın. Allah'ım bana tez zamanda umre nasip et, o Efendimizin ravzasını ziyaret nasip et diyerek çıksın. Eğer imkanımız varsa para biriktirip oraya niyet alarak oranın yolculuğunu hedeflemeyi nasip etsin Allah bize. Şimdi Beşir radıyallahu anh Efendimizin yanına geliyor. Biliyorsunuz böyle bir mescitte Efendimiz. Ne mutlu değil mi? Bakın biz de buradayız ha, Cemaat-i Müslümin. Ne mutlu size bize. Efendimizin Efendimizin aynı anılarını yaşadığı mekanlar bize anı yeri olmuş ya. Ne güzel ya. Buralardan kopulur mu hiç? Hiç var mı rivayetlerde Efendimiz kahvede kağıt oynarken yanına gitmişlerdi? Haşa. Hı? Var mı öyle? Kafelerde boş zaman tüketirken sahabe peygamberin soru sormaya gitti. Var mı öyle bir şey? Peygamberi bulacakları yer neresi? Mescid-i Nebevi. Mescid. Bizi bulacakları yer neresi elhamdülillah? Mescid. Ne mutlu size, ne mutlu bize. Beşir radıyallahu anh gelir. Böyle. Efendimiz mihraptadır. Gelir böyle. Sahabenin arasından sıyrılır. Efendimizin yanına doğru gider. Oturur. Ya Muhammed, bana İslam'ı anlat der. Daha Müslüman olmamış. Ne beklersiniz kıymetli Müslümanlar? Efendimiz ne anlatmıştır sizce? Hani bugün öyle bir peygamber anlatılıyorlar ya televizyonlarda. O kadar komik şeyler anlatıyorlar ki. Her şeye gülen, evet diyen bir peygamber. Namaz kılmasanız da olur diyecek neredeyse peygamber. Böyle anlatıyorlar değil mi? Her şeye müsamaha. Peygamber ne diyor? Dinsiz komünist olsan müsamaha olacak yani. Peygamber bu. Peygamber böyle. Efendimiz'e geliyor Beşir. Ya Resulallah, İslam'dan bana bahset deyince Efendimiz diyor ki Kelime-i şehadet et başta. Getireceğim ya Resulallah. Ben Müslüman olmaya geldim diyor. Hep, hep birlikte getirelim mi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek Müslüman oluyor Beşir. Peygamber Efendimiz şunu diyor mu acaba? Beşir oldu, tamam. İstediğin gibi yaşa. Tamam, Müslümansın abi. Bugün öyle ya yani bizim. Tamam ben... Hatta ne diyorlar? Mesela bir Müslüman Müslümanlığını nasıl ilan eder kıymetli Müslümanlar? Nasıl ilan eder? Elhamdülillah Müslümanım diye. Ama öbürleri ne diyor? Ben de Müslümanım ha, bilginiz olsun. Tamam. E benim böyle bir sorunum yok ki zaten. Müslümanım elhamdülillah demen lazım. Ben de Müslümanım ne demek ya? Sadece kuru kuru bir kelime-i şehadet getirmişsin. Hayatının hiçbir şeyi Müslümanlığa uymuyor. Yoksun. Yoksun. Adamın biri bir Hristiyan kızla evlenmek istemiş. Tabi ailesinde sadece bir kelime-i şehadet Müslümanlığı var. Namaz yok, oruç yok, hac yok, zekat yok. Anadan duyma bir Müslümanım ifadesi. Annesi demiş ki oğlum evlenemezsin o kızla. Hristiyan ol. Müslüman olması lazım. Çocuk da demiş ki anne kolayı var demiş ya, ben onu Müslüman yaparım, rahat ol. O zaman yap gel demiş. Çocuk evleneceği kızla konuşuyor. Diyor ki hanımefendi biz Müslüman bir topluluğuz. Senin Müslüman olman lazım. Tamam diyor, bana fırsat ver, ben bir Müslümanlığı araştırayım. Ondan sonra seninle görüşeceğim bu konuda. Bir ay araştırıyor kız. Sonra tekrar görüşüyorlar. Kız diyor ki ya diyor ben sizin Müslümanlığı araştırdım. Ya diyor bayağı şeyler var diyor ya. Mesela diyor sizin Müslümanlıkta beş vakit namaz varmış. Ben kılamam diyor. Çocuk diyor ki ya ama sen de ya. La ben de hiç gördün mü? Ben de kılmıyorum ki zaten. Kılmasan da Müslümansın. Sorun değil. Hadi ya öyle mi? Aynen diyor ya. Ya diyor sizin Müslümanlıkta zekat varmış.
Paranın birazını fakire fukaraya veriyormuşsun. Ben bunu bir türlü anlayamadım. Bana ne, fakir de çalışsın kardeşim, fakire ben mi bakmak zorundayım? Aman seninki de laf be. Barda pavyonda harcayacağım parayı fakire mi vereceğim? Ben de vermiyorum. Rahat ol, Müslüman olun diyeyim de yeter. E sizin dinde içki harammış. Ya hanımefendi görmedin mi? Her gün meyhanede ben de içiyorum bak, ben de Müslümanım. Bu bayağı uzuyor böyle. Ben uzatmayayım. Kız ibretlik bir cümle söylemiş. Demiş ki beyefendi, yani benim Müslüman olmama bence hiç gerek yok. Bence sen Hristiyan ol. Zaten yaşantın Hristiyandan farklı değil ki. Efendimiz Beşir'e sadece kelime-i şehadet getir bitti demiyor kıymetli Müslümanlar. Ama bugün bizim şu toplumumuz sadece kelime-i şehadet getirdiğinde kendini Müslüman zannediyor. Namaz nerede? Zekat nerede? Oruç nerede? Selamlaşmak nerede? Fakir fukaranın derdini paylaşmak nerede? Devam ediyorum hadise. Diyor ki ya Resulallah, ne yapmam lazım? Beşir'in sorusu. Diyor ki Efendimiz en başta beş vakit namaz. En başta Ramazan orucu dememiş bakın, ne demiş? Beş vakit namaz. Ramazan orucu demiyor. Biz de diyoruz ki şimdi hocam Bursa'ya Ramazan gelmedi ya. Oruç tutmuyor sokaklarda. Yanlış yapıyoruz. Namaz gelmeyen bir topluluğa oruç gelir mi? İslam'ın ilk emri namaz mı oruç mu? Ben orucu küçümsemiyorum. Oruç en büyük ibadetimiz bizim. Ama namaz gelmemiş ki bu topluluğa. Namaz kılmayan bir topluluk oruca nasıl alışacak? Sonra Efendimiz diyor ki Ramazan orucu. Sonra diyor ki zekat vereceksin Beşir. Hacca gideceksin. Bir de Allah yolunda cihad edeceksin deyince yeni Müslüman olmuş bakın. Bizim gibi değil ha. Biz kaç yıllık Müslümanız değil mi? Elhamdülillah. Hocam kaç yıllık Müslümanım. Beşir bu zekatla cihadı duyunca biraz geri duruyor. Diyor ki ya Resulallah, namaz tamam, söz veriyorum. Orucu da söz veriyorum. Haccı da söz veriyorum. Ama zekat ve cihat bana çok ağır geldi.
İfadeye dikkat edin. Zekat ve cihat bana ağır geldi ya Resulallah. Samimiyetiyle bir şey söylüyor Beşir radıyallahu anh. Efendimiz ne der sizce? Ne desin? Sorun değil kardeş, Müslüman ol. Tamam. Biz böyle diyoruz ya şimdi. Sorun değil. Cami çıkışında üç beş verdin ya, tamam. Ben şimdi Medine'de bir para toplama yaparım. Oraya üç beş kuruş atarsın, zekatın sayılır zaten. Cihat. Çok önemli değil o da zaten. Efendimiz ne diyor biliyor musunuz? Böyle der mi? Şeriat var burada. Şeriat varsa Efendimiz korkmadan konuşur. Korkmaz. Korkmayın kıymetli Müslümanlar. Dinimizin hükümlerini anlatıyorsunuz. Neden korkacaksınız? Şeriattan kim korkabilir? Allah'ın dinidir bu. Muhammed Mustafa'mız ne diyor bakın? La sadakat. Zekat yok ha? Ve la cihade. Cihat da yok. Febime tedhulul cennet. Cennete mi gireceğini zannediyorsun? Allah. Zekat yok, cihat yok. Sen de kendini cennete gidecek zannediyorsun ha. Kime demiş bunu hocam? Daha yeni Müslüman olana. Bizi görse ne derdi? kırk senelik Müslümanız. He? Ey Mihraplı Camii'nin cemaati! Hala zekatlarınızı hesaplamadıysanız nasıl cennete gireceksiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha yeni Müslümana zekat yok, cihat yok, cennete gireceğini zannediyorsun ha diyor. Allah'ımız ne diyor? Allah'ımız Tevbe suresinde zekat vermeyenleri nasıl anlatıyor? Bakın diyor ki وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ. Altını, gümüşü, banknotu, doları, euroyu, ticaret ürünlerini, arsalarını, ticaret arsalarını, ticaret evlerini saklayanlar var ya. وَلَا يُنْفِقُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Onları Allah yolunda vermeyenler. Zekat, sadaka, hayır, hasenat, fitre, fidye ne varsa o yollarda vermeyenler var ya. Bir, Febeşşirhum bi'azabin elim. Onlara elem verici bir azabı müjdele ey Muhammed'im. Yetti mi? O elem verici azabın geleceği gün, yevme o gün. Yuhma aleyha fî nâri cehennem. Onların ceplerinden çıkartamadıkları, raflarından indiremedikleri o zekat malları var ya, fakirin hakkı olan o mallar getirilir. Kıyamet gününde gözünün önünde cebinde sakladığın eurolar, yastığının altındaki altınlar getirilir. Ateşte kızdırılır. فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ. Dağlanır. Neresi? Ciba. O zekat vermeyenlerin yüzü o ateşle dağlanır. Neyle? Euro'nun ateşiyle. Ve cunubuhum, yanları, ve zuhuruhum, sırtları. Sonra Rabbimiz der ki: "Hâzâ mâ kenestum li enfusikum." İşte bu var ya bu, senin biriktirip durduğun zekatını vermediğin malındı. فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ. Tat şimdi o biriktirip durduğunun azabını tat. Hocam üç beş veriyorumla zekat olmaz kıymetli Müslümanlar. Kırkta bir vereceksin. Ciddi hesaplayacaksın. En sevdiğinden vereceksin. En güzelini vereceksin. En fakirine vereceksin. Yakın akrabandan başlayacaksın. Bizzat kendin vereceksin. O fakirin sofrasına ineceksin. Onunla hemhal olacaksın. Ramazan'da yardım kolisiyle zekat verdiğini zannetmeyeceksin. Onun en temel ihtiyacını vereceksin. Paraysa para. Vereceksin. Vermezsen cennet yok diyor Muhammed Mustafa. Düşünebiliyor musunuz? Bugün Afrika'da her gün kaç tane çocuk ölüyor? Ama bizim petrol zenginleri en pahalı futbolcuyu ülkelerine getirme derdinde. Böyle bir İslam olur mu? Vallahi böyle bir düşünceden razı değiliz biz. Benim Osmanlım caminin önüne sadaka taşı koyardı. Benim Osmanlım işçinin hakkını vermek için çalışma yerlerinin önüne yevmiye çadırları kurardı. Camilerde zekat anlatılırdı. Üç beş cami çıkışında verilen para zekat değildir.
Kırmızı ışıkta beklerken mendil satan bir ablaya verdiğiniz para zekat değildir. Onlar günlük sadakalarınızdır. Onları veriyorsunuz diye zekatınıza kılıf bulmayın kıymetli Müslümanlar. Çok zenginlere özellikle seslenmek lazım. Çünkü bizimkilerde çok sıkıntı olmuyor değil mi? Niye? Bizim zekatı toplasan iki üç bin lira. iki üç bin lirayı vermek zor gelmiyor musun? Bizim basit. iki üç bin liralık zekat. Ah hocam zekatı verdim. iki üç bin lira çünkü. Ama adam bir hesaplıyor, trilyonlar vermesi lazım. Adamın öyle parası var ki trilyonlar vermesi lazım. Zor geliyor değil mi ona? Ha? Fetva arıyor sonra. Vermemek için. Vermemek için fetva arıyor. Çıkar bir gün kıymetli Müslümanlar. Senden çıkar, ailenden çıkar, çocuğundan çıkar. Allah'ımız diyor ki yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizi yerle yeksan eder, sadakaları ise bereketlendirir. Eğer sadaka vermezsen senin malını da yerle yeksan eder. Huzur bırakmaz sende. Kad eflaha men tezekkâ ve zekere isme rabbihi fesallâ. Kurtuluşun ilk anahtarı malı temizlemektir. Malını temizleyen, temizlemeyen bir müminin ne dünyadaki huzur kurtuluşu olur ne de ahirette cennet kurtuluşu olur. Bakın kıymetli Müslümanlar, Tevbe suresinde okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz ne buyuruyor bize? İnna Allâhe, muhakkak ki Allah, iştera minel mu'minine, müminlerden satın aldı. Neyi satın aldı? Enfusehum, canlarını ve envalehum, mallarını satın aldı. Neyin karşılığında? Bi enne lehumul cennet, cennetin karşılığında. Diyor ki Rabbimiz, ey kullarım, size malı ve canı emanet olarak ben verdim size. Ama verdim ya, sizin olsun o. Verdim, razıyım ben. Helal hoş olsun size. Ama sizden bir şey istiyorum. Bu benim size bedavadan verdiğim malı ve canı bana tekrar satın, ben de size cenneti vereyim. Ne büyük bir ticaret ya. Ne büyük bir ticaret. Düşünün kıymetli Müslümanlar. Ticareten, ticaret yapmak istiyorsunuz ama bir türlü fırsat bulamıyorsunuz. Ahmet abi diye birisi, örnek veriyorum.
Mahzun, sokaklarda böyle üzüntüyle yürüyor, işlerini denkleştirememiş. Sonra bu Ahmet abimizi Mehmet abi diye çok zengin biri denk geliyor. Diyor ki şu Müslüman kardeşimin derdiyle dertleneyim. Mehmet abi Ahmet abiye diyor ki ya Ahmet kardeş hayırdır üzüntülüsün? Evet diyor, hiç sorma, bir ticaret yapacağım, bir market açacağım ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Mehmet abi diyor ki sorun değil kardeş diyor ya ben çok zenginim. Nerede istersin bu marketi? Falan mahallede, dik kaldırımda. Nasıl bir şey olsun, kaç metre olsun, ne satacaksın? Hepsini anlatıyor. Bir ay sonra hazır diyor, rahat ol ben sana hibe edeceğim diyor Mehmet abi. Gerçekten dediğini yapıyor Mehmet abi. Ahmet abiye böyle bir dükkan açıyor. Bir ay sonra Ahmet abi arıyor, diyor ki falan yerde buluşalım, sana dükkanın anahtarını teslim edeceğim. Hatta diyor sana bir sözüm daha var. Yeni alacağım malları da hep ben alacağım sana. Her şeyini ben karşılayacağım. Senin direkt hedefin kazanmak, yani kar. Hiç zarar etmeyeceksin. Ne büyük bir iyilik değil mi? Keşke denk gelse bir tane bize değil mi şimdi? Öyle bir anlattım ki hocam vallahi böyle zenginler var mı yani? Sonra Ahmet abi başlamış, iyi kazanıyor. Biraz zaman geçmiş, tam bir sene geçmiş. Bir sene sonra Mehmet abi çıka geliyor. Ahmet abi Mehmet abiyi görünce izzeti ikram, güzel davranıyor tabii ki. Aynı bizim gibi. Hocam abi işler nasıl? Elhamdülillah hocam. Zekatını verdin mi? Yok hocam. Elhamdülillah tane. Bu da Mehmet abinin elini öpüyor ama sonra Mehmet abi ne diyor? Ahmet kardeş başlatıyor yaptıklarını. Bak ben senin için bu dükkanı açmıştım, şöyle yapmıştım, sana bunları vermiştim. Senden bir isteğim var. Bir fakir var. Senin bu dükkanının kırkta birini o fakire verelim, olur mu? Ahmet abi diyor ki, hayırdır sen benim malımın ortakçısı mısın? Allah bunu anlatıyor burada, biliyor musunuz? Size ben verdim malı ve canı, bana vereceksiniz tekrar. Cenneti istiyorsanız size bedavadan verdiğim malı ve canı benim yolumda vereceksiniz. Kurtuluşunuz bu. Ahmet abi için ne gündem yaparsınız? Ne kadar nankör dersiniz değil mi? Ne kadar vefasız. Zekat vermeyen kul da o kadar nankör, o kadar vefasızdır.
Sahabe neslini düşünelim kıymetli Müslümanlar. Yokken verdiler be. Ümmü Süleym diye bir kadını bilir misiniz siz? Ağlatır biliyor musunuz? Ağlatır. Hele şöyle bir asırda Efendimiz Medine'ye hicret etmiş, hiçbir şey yok. Hazreti Ayşe annemiz o günleri nasıl anlatıyor? Diyor ki üç ay tütmedi bir şey diyor ya. Ramazan'a bu mantıkla bakmak lazım. Üç ay tütmedi. Şimdi Gazze'li kardeşlerimizin de tütmüyor. Afrikalı kardeşlerimiz su bulamıyor. E diyor Ayşe, ne yaptınız o günlerde? Bir siyah hurmamız vardı ara sıra. Bir de Efendimiz'e bir süt gelirdi komşusundan. O da bize içirmeden kendi içmezdi. Böyle günler yaşadık. Üç ay böyleydi. Bir de bazı sahabilerden Efendimiz'e bir şeyler gelirdi. Tam böyle bir ortamda Ümmü Süleym diye bir kadın var. Müslüman olduğu için kocası onu terk etmiş. Dikkat edin. Sırf Müslüman oldu diye kocası onu terk edip kaçmış. İki tane oğluyla bırakmış o kadını. Ümmü Süleym'in cebinde bir şey yok. Akşam yiyeceği hiçbir şey yok. O da peygamberine bir şey vermek istiyor ama durumu o kadar kötü ki. Ama öyle canı sıkılmış, öyle daralmış, vermeliydim Allah için diyor. O yokken diyor be kıymetli Müslümanlar. Biz varken diyemiyoruz ya. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Buldum diyor peygambere ne götüreceğini. Sabah on yaşındaki oğlu Enes'i süslüyor. Elinden tutuyor. Efendimizin kapısını çalıyor. Diyor ki ya Resulallah, cebimde senin için vereceğim hiçbir şey yoktu. Mutfakta bir tane hurmam yoktu ki senin ağzına koyayım. Sana oğlumu getirdim. Oğlumu infak ettim sana. Bu oğlum sana hizmetkar olsun ya Resulallah diyor. Ne mutlu hizmetkar. Keşke biz de çocuklarımızı Muhammed Mustafa'ya bırakabilsek. Keşke ona infak edesek. Keşke onun sünnetine infak etsek. Keşke onun için yetiştirsek. Keşke onun için yaşatsak onları.
Nasıl bir aşktır bu? Nasıl bir infak şuurudur? Oğlum sana hizmetkardır diyor. On sene hizmet ediyor Enes bin Malik Muhammed Mustafa'sına. İlmin menbaı, bize binden fazla hadis rivayet eden, fıkıhçılığıyla her şeyiyle önder olan, en uzun yaşayan ilim sahibi Enes bin Malik oluyor. Şu infak anlayışına bakar mısınız? Zengin malını verecek. Allah bize öyle bir din indirmiş ki kıymetli Müslümanlar, bizim dinimizde şükreden zengin olacak insan, sabreden fakir olacak. İslam dinimiz tutup da fakirin karşısına geçip sabret diyen bir din değildir sadece. Bizim inandığımız din zenginin karşısına geçer, vermen lazım, vermezsen Müslümanlık yok diyen bir dindir. Ne olur böyle anlayalım ya. Senelerdir fakirlere sabretmek anlatılıyor sadece. Ayağa kalkacağız, zengine şükretmeyi anlatacağız. Senelerdir işçiye, işçiye işverenin hakkını muhafaza etmek anlatılıyor. Hayır, işverene denilecek ki işçinin hakkını yersen vebal alırsın. Din bir kenarından anlatılan şey değil. Bakın, sadece namaz kılsam diyene zekat yok, cihat yok, cennete nasıl gireceksin diyen bir peygamber vardı. Allah'ımız bizi ve neslimizi agniya-i şakirinden kılsın. Eğer zenginsek şükredenlerden kılsın. Fakirsek de sabredenlerden kılsın. Cumanız mübarek olsun. Hakkınızı helal edin. Allah'ım Celle Celaluhu şu nesli zekatla temizlenen nesil kılsın. Ne olur kıymetli Müslümanlar, zekatlarımızı, fitrelerimizi ihmal etmeyelim. Çok çok verelim. Asıl ihtiyaç sahiplerine verelim, fakirlere verelim. Gününüz mübarek olsun. El Fatiha.